Yeah, yeah. Siyah. Look at me, look at me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Yalnız kalmam tahmin edersin, çevrem geniş. İlerliyorum öğrendiğim gibi. Artık geçmiş sıkmaz canımı yaralar gibi. Kanamaz derin, ağzında ismim tanımaz beni. Ağzımda polo, boynumda zincir. Boşuna çabalama nefretin için. Seçiyorum dikkatle kelimelerimi. Lirikal olarak da vasatsa hırs yapmasın ona söyle. Tarafsızım ben, kanıtlasınlar. Vaz geçme eğer kanıksanırsan. Kanatlanır bak hayallerin. Gece sokaklar aydınlanır. Boynunu kesen katana benim. O yüzden sizde hep geri adımlar. Gecenin on ikisi dışarıda freestyle kaydı verin. Ben benim o yüzden elimde değil. Kan dopamin dolu bak izle. Havada sisle kaplı. Dostum işim olmaz ki sizle benim. Elimde yoktu kolye, o yüzden boynuma taktım iki zincir.